Merhaba arkadaşlar. Devlet işlerinin karışıklığa, diğer bir ifadeyle düzenin bozulmasına iki hal hadisesinin tesiriyle sultanın her icraatında görülen vehmü vesvesesi, kendine has idaresi nasıl sebebiyet vermiştir? Bakalım. Sayın Orhan Koloğlu'nun Avrupa Kıskacında Abdülhamit kitabıyla başlıyoruz. Selim Melhame'nin makalesi ve ona mukabil Orhan Koloğlu'nun bir mukabelesi var. Melhame şöyle diyor. Ordu donanma güçlendirildi ama amaç barıştır. Yunan, Karadağ, Rumeli, Mısır olaylarında yazı Paris'e gönderileceği için Tunus'tan bahsetmiyor. Aksi önerilere karşın çözümün barışçı olmasını sultan sağlamıştır. Onun bu politikasıyla Avrupa huzur ve asayişe kavuşmuştur. Koloğlu şöyle cevap veriyor. Bu politikanın sürekli ödün verilerek yürütüldüğünü bildikleri için Avrupalılar Abdülhamid'in barışçı politikasına övgü yağdırmışlardır. Kendi aralarında dünyayı paylaşma kavgasında Osmanlı Devleti'nin bir taraf tutup işleri büsbütün karıştırması onların da işine gelmezdi. Buna bakıp daha sonraları Avrupa politikasını Abdülhamid'in yönlendirdiğini iddia kalkışan Abdülhamitçiler çıkmıştır, diyor. Osmanlı topraklarına yatırım yapmayı teşvik ederek ve imtiyaz dağıtımını kendi kontrolünde tutarak sultan onlara ödün vereceği alanı da göstermiş oluyordu. Yine Orhan Koloğlu'nun bu fikirlerini Tahsin Paşa da destekliyor. Onu da ekranda paylaşayım. Yine devam ediyoruz Orhan Koloğlu'nun Abdülhamit Gerçeği kitabından. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılı Ocak ayında orduların Edirne ve Çatalca'da toplanması yolunda Başkumandan Süleyman Paşa'nın önerisini Aziz'i devirmiş böyle bir kumandanın ordularla İstanbul yakınına gelmesi tehlikeli olmaz mı diyen Rauf Paşa'nın vehmi hümayunu kışkırtması sonucu en akılcı olan çözümü Abdülhamid'in reddetmesi diyor. Üstad İbnül Emin'den devam ediyoruz. Sultan Abdülaziz merhumun halinde o sırada Şam'dan gelen askerin gemi içinde sarayın önünde bulunmasından o kadar korkmuştur ki ne zaman vilayetlerden asker gelecek olsa yahut mecburiyetten getirilmek istense o askerin kendi halinde istihdam olunacağına hükmetmiştir.
Bu yönden Anadolu'dan Rumeli'ye asker sevkine lüzum görülse İstanbul'a uğratılmaksızın Anadolu iskelelerinden vapurlara bindirilerek mahallerine gönderilirdi ve askere cephane verilip de ateş talimleri yaptırılmazdı. O zaman tabi plastik kurşun falan olmadığı için asker eğitimsiz kalmış oluyor. Verimli bir eğitim almamış oluyor. Mısır ve Şarki Rumeli yani Filibe hadiselerinde asker sevkine müsaade etmemesi de o askerin kendi aleyhinde kullanılacağı kuruntusundan ileri gelmişti. Yine Doğu Rumeli meselesi. Berlin elçisi Tevfik Bey'in Yıldız Evrakı içinde gördüğüm dört Ağustos bin sekiz yüz seksen yedi tarihli telgrafnamesinde Prens Bismarck'ın Dışişleri Müsteşarı vasıtasıyla Saltanat-ı Seniye Şarki Rumeli'ye kısa sürede asker sevk etse hem vilayet üzerindeki hukukuna hem Prens Ferdinand'ın Bulgaristan'dan def ile asayişi temin etmiş olacağını ve aksi halde Rusya'nın Bulgaristan'a işgale mecbur edileceğini bildirdiğini beyan olunmuştur. Türk'ün demir tavında gerek ve Arap'ın fırsat bulut gibi çabuk geçer atasözlerinin ve bunlara benzer diğer örnek ve sözlerin tamamen doğru olduğu bin türlü tecrübeyle sabittir. Padişah evhama düşmeyip de tam vaktinde asker sevkine müsaade etseydi ve başta sadrazam olduğu halde sonra ilk bakanlar kurulu bu bapta ısrar münasip görülmemiştir demeyip de istifayı göze alarak önceki kurul gibi asker sevkinde ısrar etseydi devlet hem şeref ve haysiyetini hem mühim bir vilayetine ziyan etmezdi. Devletin hukukunu muhafazadan fazla padişahın keyfine hizmet ve teveccühünü kazanarak yüksek makamlara kavuşmaya gayret edenlere ne diyelim? Bu da takdiri ezeldir diyecek bir söz yok. Sü-i tedbire fakat söylenecek bin söz var diye devam ediyor. Bu cihette, bu yönde kabil inkar değildir ki padişahın her vesileyle söylenen vehmi vesvesesi her fert ve her şey hakkındaki suizanlı Şarki Rumeli hadisesi gibi Mısır meselesinde devletin zararını netice vermiştir diyor. Paşa'nın yani Ferit Paşa'nın sadrazamlığı hengamında meydana gelen mesele ve zorluklar cümlesinden olarak Arnavutluk'taki karışıklıklar devam etti. Sisam'da fesatçıların teşvikiyle isyan hareketleri oldu. Öteden beri devletin başına bela olan borçların birleştirilmesi meselesiyle uğraşıldı. Bunlardan daha mühim ve vahim olarak yukarıda söylendiği üzere Bulgar, Sırp ve Yunan çetelerinin ifsadıyla Makedonya'da kargaşaların ardı arası kesilmedi. Devletçe alınan tedbirlerin tesiri görülmedi. Rusya ve Avusturya devletleri tarafından birer ajan sivil tayiniyle idari işlerimiz kontrol altına alındı. Daha sonra jandarmanın bir ecnebi general kumandasına bırakılmasıyla devletlerce buna birer yardımcı ve maliyenin ıslahı, düzeltilmesi komisyonuna da birer aza tayini hakkında zorla olan teklif zarureten kabul olundu. Devletler birbirinin iç işlerine müdahale hakkını hakkı değilken nice zamandan beri devam eden kötü idarenin feci neticelerinden olarak devlet acizlik ve mahrumiyet içinde kaldığından ecnebilerin her türlü müdahalesini hak suretinde anlayışa ve her ağır teklifi kabule mecbur oldu. Himmet yani gayret erbabının kalbi ümitsizlikle doldu. İbnülemin şöyle devam ediyor. O zamanlar sadrazam katiplerinden olduğum için içteki ve dıştaki muamelata vakıf olurdum. Devlet ve milletin maruz olduğu gelecek felaketlere dikkat ettikçe ümitsizlik ve keder içinde kalırdım. Pek gizli tutulan Reval kararının duyulması, Rumeli Müslümlerini galeyana getirerek meşrutiyetin ilanına acele edildiğinden kötü kararın uygulamasına vakit kalmadı. Reval mülakatının, Reval'daki kararların. Ne fayda ki birkaç sene sonra ortaya çıkan Balkan Harbi, Reval kararından daha feci surette devlet ve millete ızrar ve türlü musibete yakalandı. Gelir elbette zuhura neyse hükmü kader deyip geçelim mi yoksa sü-i tedbire ne yapsın takdir mi diyelim. Berikiler geçim endişesi, ya makam hırsı yahut rekabet sevki, öteki vehmü vesvese ve muhafazayı saltanat sevkiyle devletin menfaatini temin edecek noktalarda ittifak edememişlerdir. Pek bedihi, pek açık bir hakikattir ki devlet hizmetinde bulunanlar, özellikle büyük makamları işgal edenler her ne bahasına olursa olsun ammenin faydasını, umumun genelin faydasını şahsi faydelerine tercih etmeye, her türlü zorluk ve musibetlere göğüs germeye, işten atılma ve işlerin ters gitmesinden ürkmeyerek devlet ve milletin menfaatine uygun gördükleri durumlarda sebat ve bu suretle gayret ve sadakatlerini ispat eylemeye mecburdurlar.
Büyüklük meratip ve menasıpla değil, seyyidil kavmi hadimuhum anlamlı sözüyle devlet ve millete fedakarane hizmet etmekle erişilir. Büyük olmak kolay olsa küçük Adem kalır mıydı? Diyor. Mısır meselesinin halli İngiltere devletiyle uyuşulmaya bağlı ve padişah ise Rusya politikasına gözü bağlı bulunmaktayken, yani ona bağlı olduğunu düşünüyor. Kamil Paşa tarafından o yolda maruzat saraycı hoş görünmediğine binaen ipliğini boyamak isteyen kurnazlar onun mesleği aleyhindeydiler. Mahkemece aşikar bir şeyin dinlenilmemesi padişahın veya idari işler gereğinden olduğu diye devam ediyor. Allah'a emanet olun.